Selam herkese. Endemik AYT matematik denemelerinden bir trigonometri sorusu. Trigonometriden biliyorsunuz 4-5 soru civarı soru geliyor. Bunun bir iki tanesi kolay sorular. Bir sıralama soruluyor biliyorsunuz. Bir de temel özdeşliklerden soru gelebiliyor. Diğer sorular biraz seçici sorular oluyor. Bence bu soru da seçici bir soru, eleyici bir soru olduğunu düşünüyorum. Şöyle şekle bakın. Ben şimdi soruyu okuyorum. Aşağıda bir nehir üzerinde kurulmuş olan ve tam ortasına iki yanına doğru açılabilen eş kanatlı bir köprü verilmiştir. Köprünün sağ tarafındaki açı 2 alfa, sol taraftaki açı alfa olacak şekilde E ve F noktalarının dik izdüşümlerinin B ve D olduğu verilmiştir. A, B, D ve DC uzunlukları verilmiş. Bizden de köprünün uzunluğu isteniyor. Eş kanatlı dediği için şunların uzunlukları eşit olacak. Şuralara AA diyorum. Dolayısıyla şuradaki dik üçgende ve şuradaki dik üçgende trigonometrik fonksiyonların özelliklerini kullanacağım. Mesela alfa açısının komşusunu biliyorum ve hipotenüs bana lazım. Komşu ve hipotenüs olduğu için kosinüsünü kullanacağım. Yani kosinüs alfa eşittir 8 kök 5 bölü A olarak yazıyorum. Aynı şekilde ikinci dik üçgende de 2 alfanın kosinüsünü kullanacağım. Kosinüs 2 alfa eşittir komşu bölü hipotenüsten. Buradan A'ları birbirine eşitleyip bir ikinci kosinüse bağlı bir denklem elde edeceğim. Sonra da o denklemin çözümünü bulacağım. Buradan A'yı çekerseniz eğer 8 kök 5 bölü kos alfa olur. Buradan A'yı çekerseniz de 12 bölü kos 2 alfa olur. Bunları birbirine eşitliyorum. A'lar birbirine eşit. Sonra da yarım açı kullanarak kos 2 alfayı kos alfa cinsinden yazıyorum. Ama şöyle 8 ile 12'nin bir sadeleştirmesini yapalım. 4'e böldük 2, 4'e böldük 3. Yani 2 kök 5 bölü kos alfa eşittir 3 bölü kos 2 alfa yerine de 2 kos kare alfa eksi 1'i kullanıyorum. Şimdi içler dışlar yapıyorum. Bir denklem elde edeceğim. Denklemi de aşağıya yazıyorum şimdi. 4 kök 5 kos kare alfa eksi 3 kos alfa eksi 2 kök 5 eşittir 0. İkinci dereceden bir denklem elde ettim. Çarpanlara ayırıyorum. Kök 5 ve 4 olarak. Burayı da artı kök 5 ve eksi 2 olarak bakın çarptığınızda, çarpıp topladığınızda ortadaki terimi bulursunuz. Yazarken nasıl yazıyorduk? Çapraz yazıyorduk. Yani kök 5 kos alfa eksi 2 çarpı 4 kos alfa artı kök 5 olarak yazıyorum. Buradan kos alfanın değeri 2 bölü kök 5 olacaktır. Buradan kos alfanın değeri de eksi kök 5 bölü 4 olacaktır. Şimdi buradaki uzunluktan bahsediyoruz. A değerimiz neye eşitti? Mesela burada çektiğimizde 8 kök 5 bölü kos alfaya. Bunun negatif olmaması için şunu almıyorum. Neyi alıyorum? Kosinüsün şu değerini alıyorum. Ve A'da yerine yazdığımda A eşittir. Birazcık kaydırayım. Evet. A eşittir. Şurada yerine yazıyorum. 8 kök 5 bölü kos alfa yerine 2 bölü kök 5 yazıyorum. Ters çevirdiğinizde buradan değeri ne olacaktır? 20 olacaktır. Kök 5 kök 5 5, 5 kere 8 40, 40 bölü 2'den 20 olacaktır. Şimdi bize köprünün tamamı soruluyor. Tamamı da 2 A'ydı. Tamamı da 40 olarak bulunur.